Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün TEDİDE 5 gece oynayacağız. Evet. Bu oyunun aslında bir korku oyunu arkadaşlar. Yani korku oyunu. Tamam yani inşallah korkunç değildir yani. Karakterleri yani falan filan. Yani zaten oyuncak ayı yani şu yani korkunç olamaz yani. Bak Teddy yani. Teddy ne demek? Korkunç ayı demek değil yani. Bu oyuncak ayı demek yani. Evet. Neyse açıklamayı okuyalım. Çok uzatmayalım. Açıklama. Bu oyun FNAF'tan esinlenerek yapılmıştır. Bu arada FNAF çok bayağı bir korkunç bir oyun yani. Artı 16 falan filan. Neyse korkutucu sesleri çıkaran kişi bilmem ne bilmem ne hikaye. Hikayeye bakmayalım arkadaşlar. Ben direkt giriyorum. Ben direkt gireceğim aga. Ben direkt giriyorum. Evet, TEDİDE 5 gece bağlanıyor. Evet, inşallah başlıyoruz. Evet. Bu bir uyarı. Bu bir korku oyunu. Yüksek ses. Full ses girelim mi? Öyle bir şey yapak mı? Yüksek seslerle korkutma sahneleri içeriyor. Bana ne aga ya korku. Aha ne oluyor oğlum? Ses. Neyse abi korkmayız ya. Şunun tipinden mi korkacağım? Evet. Geceler ekstra, TEDİDE 5 gece, sıfırlanma gecesi falan filan. Evet, geceler mi basıyorum? Oyun nasıl oynanır? Oyun çok basit. Bir kapıya gelirse hemen kapatmayın, endişelenmeyin. Kapılar zamanlayıcılı. Bunun bir etkisi var ama beklemek pil şarj etmeye benzemiyor. En iyisi sadece tam kapının önünde bekliyorsa kapıyı kapatmak bilmem ne, hiçbir şey anlamadım. Evet, gece 1. Gece 1'den başlayalım. Evet, gece 1. Sesi aç abi. Merhaba. Sanırım yeni güvenlik görevlisiniz. İş basit, merak etmeyin. Bu arada Çince biri benimle konuşuyor. Amaç alanı korumak ve kimseye içeriye girmesine izin vermemektir. Tamam. Tamam abi. İyi şanslar. Aha. Ne oluyor abi? Oyun çok değişik olmuş bu arada. Bu ne? Aha, Teddy Pizza. Saat. Oğlum ışık hızında ilerliyor lan saat. Neyse. Bu ne? Ha, bunu kapıyı kapatıyor. Kapıyı aç. Neyse tüm kapıları kapatalım biz. Tüm kapıları kapatalım mı? Böyle bekleyelim. Nasıl açacağız oğlum kamera? Şimdi kamera. Kamera 2. Aha. Teddy geliyor. Bu ne? Teddy'nin arkadaşları mı? Teddy'nin agaları. Abi bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Kapıları aç. Kapılar gel. Kapı. Eyvah. Abi oyun gitti. Oyun gitti. Oyun gitti. Oyun gitti. Kapılar kapanmıyor. Bu ne? Aha. Bir şey yaptım az önce orada. Aha. Bir dakika, kapılar geldi. Bir şey geliyor bu arada. Teddy geliyor. Teddy baba geliyor arkadaşlar. Aa, Teddy gelmiş. Kapı. Kapa. Ne oldu lan, gidemedim mi? Heh, gelememiş.
Dans. Neyse benim tipim neden zenci miyiz oğlum biz? Tövbe estağfurullah. Neyse gitti mi? İnşallah gitti. Gitmiş tamam kal. Otomatik açıldı zaten abi. Neyse oyunun amacı bu mu? Aha Teddy geliyor tekrardan. Gelsin abicim. FNAF'ın amacı buysa bu arada ben FNAF'a belki girişiriz yani. FNAF belki o işlere belki girişebiliriz yani. FNAF'ta oynayabiliriz. Çünkü yani FNAF bundan ibaretse oynarız yani herhalde. Aha. Aha geliyor. Ayak sesleri. Bir şey geliyor aga. Oyun bundan ibaret yani abi. Oyun bundan ibaret. Başka hiçbir şey gelmiyor bu arada. Ayak sesleri geliyor bir kişinin. Birisinin ayak sesleri falan var. Aha geliyor, bir şey geliyor. Teddy geliyor. Kapa. Danana, danana, danana. Abi ben tüm kapıları kapatayım böyle. Uyuyayım. Tüm kapıları kapatayım. Dur şurayı da kapatayım. Burayı da kapatayım. Buradan da kimse gelmesin. Kameralara da bakmayayım aga. Bunu da kapatayım. Bu ne? Allah Allah. Açılırsa kapı ben kapatayım abi. Hiç uğraşmayayım ben. Aha bir şeyler oluyor. Yine bu geliyor ya. Abi Teddy gelme artık ya. Aa, kamerayı bozdu. Dördüncü kamera az önce bozulmuştu. Aha. Geliyor abi. Ben kapıları kapattım abi. Gelmesin. Zaten 2 saattir sağdan, evet sağdan geliyor. Aha. Ne oluyor? 599. saat. Aha 600. saate geçtik arkadaşlar. Evet saat 600 oldu. Işık hızında... Ha tamam bilmem ne. Bitti mi oyun abi? Bitti. Bitti. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım görmem sizi videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Kapattığımı zannettiniz mi? Kapattığımı zannettiyseniz zaten çok gitmişti yani. Daha ilk geceyi bitirdik. Yani FNAF'ı az çok biliyorum ben. <clears throat> Evet meydan okumalar gelecekmiş. Neyse. İkinci geceye giriyoruz. İkinci geceye girelim. Evet gece 2. Merhaba. Ah yine siz misiniz? Tamam. Ha bu konuşuyormuş lan. Şu mavi şey konuşuyormuş. Neyse. Merhaba. Ah yine siz misiniz? Tamam işinize ayrılmadığınızı görüyorum. Her şeyin kolay olacağını söylemiştim. Şimdi sizi zor... Oğlum nesi kolay lan? Ay... Teddy denen ayıcık az önce geldi benim üstüme. Teddy denen ayıcık geldi böyle. Bir güzel yani kapıya dayandı böyle. Aç lan kapıyı dermişçesine böyle girdi. Tamam şimdi siz...
Bir şey söyleyeceğim de. Bak her şeyi organize eden adam bu ha. Her şeyi organize eden adam bu. Bak demedi demeyin, her şeyi organize eden adam şu Çinli adam ha. Adı Çinli olan kişi. Her şeyi organize etmiş abi. Her şeyi organize etmiş. Yani bundan öteye gidemeyiz. Adam bildiğin demiş ki, o ayıcıya demiş ki sen geleceksin bunun geceleyin geleceksin kapısına dayanacağım böyle. Sonra bu kapıyı falan kalacak falan demiştir herhalde. Neyse devam edelim. Neyse tekrar bu. Oğlum sen adam mısın lan? Neyse git oğlum git ya. Neyse. Ahem. Evet. İyi miyiz beyler? Bu arada altta bir şey yazıyor. FPS yazıyor. İlk defa bu build'den oyun oynuyorum. Bu arada abi neden Foxy nerede? Foxy nerede? Orijinal FNAF'ta Aha geliyor. Geliyor, geliyor. Gel abi gel gel. Gel aga gel abi. Aha biri daha geliyor. O ne lan? Kopecik geliyor arkadaşlar. Kopek geliyor. Kopek geliyor. Aha Teddy geliyor. Teddy geliyor aga. Aga Teddy gelecek. Teddy geliyor. Geliyor koridorda gelecek. Şuradan biri gelmiyor. Aha. Şu an nasıl stres yaptım. Şu yeşili gelmiyor bir tek. Aha. Teddy geldi mi abi? Aha Teddy geliyor. Kapa. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Adam olacaksın. Adam olacaksın. Gitmiş mi? Aha gitmiş. Lan hayır. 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 Lan. Yukarıdan geldi. Abi sen şaka mısın? Sen şaka mısın? Yukarıdan geldi. Abicim bunu organize eden adam, o Çinli adam var ya, o Çinli mavi adam var ya, hepimizi işinden geçecek ha. O Çinli mavi adam menü, tamam menü. Bilmem atla buraları geceler. Renklensin gecelerimiz. Neyse renklensin gecelerimiz arkadaşlar. Ama renklenmiyor tabii ki de Teddy gelecek zaten birazdan. Neyse sesi açalım. Full değil mi sesi arkadaşlar? Full ses yapak mı? Öyle bir şey yapabiliriz de bu sefer üstte de bakmamız lazım. O elektriği de kapatıp herkesin içinden geçmemiz lazım. Aha Teddy geliyor. Şimdi onun kardeşi de gelecek. Aa bak kardeşi de geliyor. İçimizden geçecekler bu sefer. Bak direkt buraya baksam her şey bitti aslında. Çünkü hem buraya hem de hem buraya hem de buraya bakabiliyoruz.
Aa, kamerayı bozuyor. Aha geliyor. Geliyor. Geldiği anda kapatacağım. Geliyor. İlk Teddy gelecek net. Yok gelmiyor. İkisi de geliyor şu anda. Aha Teddy geliyor. Kapa. Tamam Teddy geldi. Şimdi bu gelecek. Diğeri gelecek. Diğer köpek gelecek. Köpek. Bak Teddy gitti. Teddy gitti. Aha bak bu geldi. Köpek geldi. Kapadım oraya. Evet şimdi rahatız. Rahatız abi. Rahatız. Ben bekliyorum. Dede gelmediyse. Aa gitmiş. Ne oldu lan? Hava ne oldu? Hoş gidin lan. Allah Allah. Aha Teddy geliyor. Ya abi gelsin. Bak yeşil soldan gelecek arkadaşlar. Yeşil soldan gelecek. Bak yeşil soldan gelecek. Belli yani. Yeşil soldan gelecek belli. O yüzden yeşil falan gelirse anında solu kapatacağım zaten. Aha bak Gopek geliyor yine. Gopek geliyor ya. Gopek gelmesin abi ya. Boşu boşuna buraları kapatıyoruz. Gopek gelmesin oğlum. Aha Teddy geldi mi? Aha bu da geliyor. Buraya bakacağız. Buraya bakmamız lazım. Aha Teddy geliyor. İlk burayı kapa. Ne oldu oğlum, ne oldu? Gelemedim mi? Hadi bay bay. Hadi git. Hoş oğlum git git git. Ayı mısın nesin? Ayı mısın nesin? Ayı falan da olamaz. Ah. Ne oldu oğlum? Elektrik mi çarptı? Ne oldu oğlum? Elektrik mi çarptı? Aha. Teddy tekrardan geliyor. Teddy Medi geliyor. Bu arada ben FNAF falan oynarım aga yani. FNAF bu kadar kolaysa ben oynarım. Aha. Tamam. 599'da geçtik arkadaşlar. Saat 599'da geçti. Oğlum bu oyunda bir gün kaç saat lan? Bir gün bu oyunda herhalde 2400 saat arkadaşlar. Neyse ikinci geceyi de geçtik. Üçüncü gecede ne olacak? Oyunun her şeyi ayarlayan adam bize net küfredecek bu arada. Merhaba, ah ortadaki köpek animatroniği gördünüz mü? O benim en sevdiğim animatronik. Evet ben de çok sevdim o köpeği. Kesin ben onu hoş demeyi çok seviyorum. Neyse iyi şanslar. Git lan git Allah Allah. Neyse. Heh tamam. Şimdi bekliyoruz. Bekliyoruz, rahatız, iyiyiz. Hiçbiri gelmiyor. Aha Teddy geliyor tekrardan. Teddy bir git ya oğlum. Vallahi rahatsızlıksın ya. Aha. Yeşili de geliyor. O ne? Kedi mi o ne? Bu şey tavşanmış.
Aha Teddy gelecek. Aha üçü de geliyor. Alayınız gelin lan. Alayınız da gelin. Alayınız gelin oğlum. Bak geliyorlar mı? İlk yine Teddy gelecek bu arada. İlk Teddy gelecek. İlk yine Teddy gelecek. Buraya bakın. Geldi aga. Geldiler. Geldiler alo. İlk Teddy gelecek. Bak bu burada. Aha bu geliyor. Kapa. Geliyorlar aga bak geldiler. Geldiler. Kapa. Teddy buradan gelecek. Aha demen demen. Bak geldi. Her yerden geliyorlar. Her yerden giriyorlar. Her yerden giriyorlar. Abu. Gitmişler. Herkes gitsin. Gidin oğlum. Tavşan git. Tavşan. Git oğlum git ya. Aa yine geliyorlar. Oğlum FNAF bu kadarsa yani. Şş, geliyorlar. Hepsi geliyor tekrardan. Üçü birden geliyor. Alayınız gelin oğlum. Alayınız gelin. Umurumda değilsiniz. Alayınız gelin. Bak her yere böyle bakıyorum. Gelemeyecekler. Saat 407 falan oluyor. Aha geliyorlar. Alayınız gelin oğlum. Alayınız gelin. Aha geldi buradan. Şu tavşan geldi tavşan. Şu yukarıdan gitti. Adam olacaksınız oğlum. Adam adam. Adam ol. Aa, yukarıdan da geldi. Şimdi buradan gelecek. Buradan gelecek ya da buradan gelecek. Bunlardan ikisi bu arada sakin kalamıyor. Bana sakin olun de. Abi sakin demeyin bana. Aha bak. Buradan geldi. Oğlum bunun nereden geleceği belli olmuyor ha. Teddy'nin nereden geleceği belli olmuyor. Çöp mü yaptım? Sizi çöpe atarım ha. Abone olmayanları çöpe atıyormuşum. Evet saat 599 oldu. Evet, şimdi 600 olacak. Gece 3 de bitti. Ay, gece 3. Evet gece 4'e geleceğiz şimdi. Gece 4'e geliyoruz. Tamam bilmem ne bilmem ne. Geç bunları. Şimdi gece 4. Evet en sonda bu her şeyi ayarlayan Çinli adamla boss fight olacak net. Her şeyi ayarlayan adamla boss fight atacağız kesin en sonda. Evet bekliyoruz. Aha geliyor. İkisi birden geliyor yine. Gelin abi alayınız gelin lan. Şöyle ortaya bakalım. Şu ikisine bakıyoruz. Bu kameralar ne işe yarıyor bilmiyorum ama şuraya bakmamız lazım. Evet yine hepsi geliyor.
Evet, şunların ikisi harekete geçti. Bunlar burada beklesin. Evet, şu anda güvendeyiz. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ama bak üstteki gelmiş. Üstteki geliyor. Bak bu geliyor. Bunlar gelmiş zaten. Aa bak geldi geldi. İkisi de geldi. Beklemiyorlar abi bunlar. Geliyorlar. Aa bak gitti bu. Ted de gitti. Tamam güvendeyiz, iyi. Aa bak bu gelmiş. Zorlaştı oyun beyler artık yani kolay değil oyun. Gittim ben abi. Git. Git oğlum ya gidin. Aha bu geliyor yine. Yine bu geldi. Güvende değiliz şu anda, geliyorlar. Ama yine de güvendeyiz yani. Yani gelmediler daha. Bir dediğimi tutmuyor ha. Aha geliyorlar. Alayınız gelin oğlum. Korkmuyorum sizden. Korkunç değilsiniz. Hiçbiriniz korkunç değilsiniz. Hepiniz oyuncaksınız. Animatronik falan değilsiniz oğlum. Hepiniz oyuncaksınız. Biliyorum bunu. Aa bak geldi. Geldi. Bak Teddy geldi. Kardeşin nerede lan Teddy? Teddy kardeşini kaybetmiş. Kardeşi de gelmiştir net. Bak bir şey geliyor. Ya da gitti. Gitmiş. İnşallah gelmemiştir. Aha geliyor. Kapa. Aa bak geliyor. Oh, hayır. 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 Hayır ya. Oğlum ama kapattım ben orayı, kapıyı. Ben o kapıyı kapattım bak. Ben o kapıyı kapattım. Ben o kapıyı kapattım kardeş. Ben o kapıyı kapattım yani. Ben o kapıyı kapattım. Ben o kapıyı kapattım. Bu kadar. Nokta. Her şeyi baştan yapmak zorundayım şimdi. Geliyorlar. Gelsinler. Alayınız gelin. Topunuz gelin. Topunuz gelin. Topunuz da gelin. Aranızda top varsa da gelsin. Hepsi geliyor abi. Hepsi geliyor. Şimdi bunlar gelecek ilk. İkisi de buradan gelecek. Ha, bu da geliyor. Şuraya bakacağım sadece. Diğer tarafa baksam mı? Bakmıyorum bile ben bu tarafa. Aha bak geldiler. Kapa burayı. Şimdi şuradan gelecek üstten.
Ben ne dedim? Bak geldi üstten. Bak o anı bekliyor bak. Oyunun mantığına bak. Buraya bakıyorum gelmiyor. Şuraya bakıyorum ya 2 saniye. Şuradan ayrıldım ya. Anında geliyor abi. Buraya baktığım anda geliyor. Oyunun mantığına bak ha. Akıllıymış. Yani oyuncak falan diyoruz da akıllılar yani. O yapay zekalar akıllı yani. Ha bak geldi üstten. Yok gelmemiş. Nereden geliyorlar? Buralar tamam. Ha, geliyor. Hepsi geliyor. Bak. Bunların ikisi bu sefer soldan gelecek. Bu da harekete geçmiş. Akıllı olmamız lazım. Neden ben griyim acaba? Aha geliyorlar. Geliyorlar aga. Geliyorlar. Geliyorlar. Birazdan gelecekler. Şuradan gelecekler. Aha gelmişler. Geldiler. Abi geldiler. Geliyorlar abi. Aha geldi. Bak bu sefer kapadım orayı. Bu sefer kapadım. Buradaki de şey yapıyor. Geliyor. Gidin oğlum ya. Bayağı bir zorlaştı. Al, şu anda hepsi yerinde. Tamam güzel. Tamam şu anda saat... şu anda ben bekliyorum abi. Hiçbir şeye bakmıyorum. Dinleniyorum şu anda. Birazdan 600. saat olacak. 600 saat olacak zaten birazdan. Aha. Evet saat bu oldu ve 5. geceye geçtik. Evet 5. geceye geldik. Evet şu anda nasıl bir zorluk olacağını düşünmüyorum bile. Anında şuraya bakacağım. Sadece buraya bakacağım. Buraya bakıyorum. Bak ilk Teddy gelecek. Bak ilk Teddy gelecek. İlk net Teddy gelecek ha. İlk net Teddy gelecek. Onun Foxy falan. O ikisi de geldi lan. İlk Teddy gelmedi. Foxy nerede? Foxy'yi koymamış oyuna. Bunun ikincisini falan yapacakmış. Yani Yusuf, yani oyunun yapımcısı Yusuf arkadaşım oluyor bir yandan da. İkincisini falan yapacakmış. Aha geliyorlar. İkisi de sağdan geliyor. Bu da geliyor. Direkt sadece şu buraya bakacağız arkadaşlar. Buraya bakacağız. Diğer tarafa bakmıyorum bile. Buraya bakacağız. Geliyorlar. Aha geliyor bunlar. Geliyor.
Geldiler. Tamam. Burası tamam. Bu arada oyunda şu saat çok hızlı geçtiği için oyun çok hızlı bitiyor. Yani ikinci oyunda bunu falan yavaşlatırsa öyle bir zorlaştırmış olur yani. Kamera 2'ye bakalım. Geliyor bu arada. Üstteki geliyor. Ha gelmiş. Gelmeyin lan. Gelmeyin oğlum. Zaten bak iyi takdir aldım. Karnede takdir aldım. Sinirimi bozmayın. Daha yeni mutlu oldum yani. Aha geliyor. Geliyor bak, sağdan gelecekler ya da soldan gelecekler. Sağdan geliyorlar. Aha sağdan geliyorlar. Sağdan gelecekler. Şuraya baksak yeter. Oğlum galiba köpek olan sadece üstten geliyor. Üstten geliyor galiba. <clears throat> Evet bekliyoruz. Ha gelmişler. Geliyorlar. Geldiler. Bu da geliyor. Gelin abi. Alayınız gelin. Topunuz gelin. Abi nasıl bu oyun yaptın Mahi becerdin? Helal olsun yani. Ben Mini World'de bir tane oyun yapmaya zorlanıyorum yani. Nasıl becerdiyse helal olsun. Mükemmel oyun olmuş yani. Geliyor. Aga geliyor. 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 Bir tek bununla... Aha geliyor. Kapatmaya hazırlanmamız lazım. Aha. Geldiği anı kapattım. Şimdi bu ikisi gelecek yine sağdan. Ya da soldan gelecekler. Aha. Sağdan geliyorlar. Yine sağdan geliyorlar. Abi çok stres yaptım bu. Aha. Bitti. Bitti. 6. geceye geldik. Oyun bitirdik mi abi? Bitirdik mi oyunu? Yani 5 gece yazıyordu. Animatroniklere müdahale ettiğiniz için işten kovuldunuz. Neden oğlum? Oğlum kovulduk. Yes! Oyunu bitirmiştik. Son oldu evet. Oyunu bitirdik, son oldu. Evet arkadaşlar oyunu bitirdik. Ama iyi ki bizi işten atmışlar bu arada. İyi ki bizi işten atmışlar yani. O noktaya geldik. O noktaya geldik. İyi ki bizi işten atmışlar yani. Çünkü bu oyunda yani şunun tipine bakar mısınız yani? Şimdi hangi güvenlikçiyi alacaklarsa yani ben neyse gece 6 varmış, devam edelim. Gece 6'ya dedim ben. Oyunu bitireceğim oğlum ben. Oyunu bitireceğim. Devam ediyoruz. Gece 6. Yani ben oyunun sonunda yani başka güvenlikçiyi bulacaklar. Başka güvenliği bulacaklar burada.
Animatroniklere müdahale et. Bunlar oyuncak oğlum ya. Ne animatroniği ya. Yani başka güvenlikçiyi bulacaklar. Ve o da bunu yapacak. Yani burada ölebilir de yani. Kaybederse oyunda ölüyoruz herhalde. Yani o da ölürse yani ben bunu yapanla boss fight atmak istiyorum. Yani ben bunu PvP'ye çağıracağım. VS'ye çağıracağım bunu yapanla. Yani bunu haddini bildirmemiz lazım yani. Geldi bu arada. Geldi kapa. Kapanmıyor. Kapan. Hayır. Hayır kapan. Lan kapan. Hayır. Ama kapanmıyor ki oğlum. Kapanmıyordu kapı. Allah Allah. Gece 7'ye girsek bu arada. Gece 7'de neler oluyor? Gece 7. Oyun benim şeyleri algılamamaya başladı, bazı şeyleri. Kapanmıyor kapı abi. Evet, son bölüm galiba jumpscare yemek için yapılmış. Oyunu kaybetmek için yapılmış arkadaşlar. Yani oyunu bitirmiş oluyoruz. Oyunu bitirmiş oluyoruz. Gelip beni öldürsünler diye mi yapmışlar abi? Bu ölmek için yaptı bu işi. Oyunu ölmek için, öldürmek için yapmışlar. Geliyorlar galiba. Ama kapatamıyoruz ki oğlum. Neden boşuna oynuyorum ben? Kapatamıyoruz. Hiçbir kapı kapanmıyor yani. Bak geldi. Kapatsana oğlum. Kapanmıyor bak, kapı kapanmıyor. Bak sağdan da geldiler, soldan da geldiler. Neyse her ölümü yapmış olduk. Böyle bir başarı. Ekstraya basalım. Bu ne? Neyse o zaman oyunu bitirdik. Bir şey becerdim arkadaşlar. İlk defa bir şey becerdim. Bu ne lan? Let's chat. Kiminle konuşacağım abi? DİRON BG bilmem ne. Tamam. Tamam. Bu kadar mı abi? Bu kadar mı oyun? Evet arkadaşlar, oyun bu kadarmış. Oyun bu kadarmış arkadaşlar. O zaman videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.